Eğitime vermiş olduğunuz destekten dolayı size teşekkür borçluyuz. Sizinle defaatçi program yaptık ve oradaki programlarınızda da özellikle altını çizdiğim bir şey vardı. Bu bir ekip işi. Biz 11 bin çalışanımızla Afyonkarahisar'da öğretmeniyle, hizmetlisiyle, müdür yardımcısıyla, şube müdürlerimizle, ilçe milli eğitim müdürlerimizle ama en önemlisi bizleri yönlendiren, desteğini esirgemeyen, eğitime önem veren Valimiz Sayın Doçent Doktor Kübra Günen Yiğitbaşı Hanımefendi'nin ciddi bir desteği sayesinde biz de ilimizdeki 148 bin öğrenciyi ayırt etmeksizin elimizden geldiğince çocuklarımıza ışık olmaya gayret gösterdik. Sabah 10'da açıklandı resmi olarak. Fakat biz ölçme değerlendirme birimimizde ciddi çalışmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz istatistiklerimiz biz yoğun bir şekilde tutuyoruz. Sınavın hemen bir gün sonrasında kitapçıklar öğrencilerimize dağıldıktan sonra dahi biz bu çocuklarımızın bu başarıya ulaştığına çoktan ulaşmıştık aslında. Sabah 10'da da bunu teyit ettik ve siz basıncı arkadaşlarımızın merakını gidermek için de somut veri olarak da birebir rakamlar önümüze geldi, öğrenci sayılarımız. Ama ben şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bireysel başarılar bizi mutlu ediyor, Afyon'u mutlu ediyor. Ancak ben 148 bin öğrencimden sorumluyum. Onların başarıları bizi mutlu ediyor. 7 bin öğrencimiz girdi. Kendi isteğe bağlıydı malumunuz bu sene. Çocuklarım her birini tebrik ediyorum. Değil 9, bir tane dahi olsa hiç çıkmasa da çocuklarım ellerinden geleni yaptılar ve bu sonuçları elde ettik. Biz özellikle yine sizinle beraber Türkiye Yüzyılı Maarif Modelindeki değerler eğitimine geçen eğitim öğretim yılının ikinci döneminde ciddi anlamda eğildik. Biz Afyonkarahisar olarak bu senenin mottosunda sabah da diğer basın mensuplarına söyledim. Bizim için akademik başarı evet önemli ama biz çocuklarımızın başarılı ama milli ve manevi değerlerine ahlaklı bireyler olsun diye emek sarf ediyoruz, yetişsinler diye, bu noktada kendilerini geliştirsinler diye ciddi bir yöntemler belirledik. Bakanlığımızın, Bakanımız Profesör Doktor Yusuf Tekin'in önderliğinde de inşallah çocuklarımıza milli manevi değerleri öğretirken akademik başarıları da tabii ki yoğun bir şekilde takip etmeye başlayacağız. Başladık ve devam edeceğiz. Çıta gittikçe yükseliyor Afyon'da.
Akademik anlamda biz tüm 17 ilçemizde takip ediyoruz. 17 ilçemizdeki öğretmenlerimizi de destekliyoruz, rehberlik ediyoruz. Her okuldan, her öğretmenimizin istatistikleri ellerimizde. Bir eksiklik gördüğümüzde destek oluyoruz. Rehberlik etmeye çalışıyoruz. Keza çocuklarımızın da bu noktada eksiği olduğunda bir sonraki tespitimizde o eksikleri giderdiğimiz için de Allah güzel sonuçlar nasip etti. Tüm Türkiye için hayırlı uğurlu olsun, yolları açık olsun. Dediğim gibi 9 öğrencimiz bizi mutlu etti ama ben 148 bin öğrencimin yolu açık olsun. 7 bin öğrencimiz girdi. Her birini tebrik ediyorum. Sonuç ne olursa olsun onlar bizim çocuklarımız.
Efendim, şimdi biliyorsunuz tüm Türkiye'de sonuçlar açıklandı. Ancak elde ettiğimiz bilgilere göre pek çok büyük şehri Afyonkarahisar solladı diyebiliriz başarı noktasında. Peki bu noktada siz neler söylemek istersiniz?
Az önce de söylediğim gibi bu bizi mutlu ediyor. Yani bireysel başarılar bizi mutlu ediyor ama biz size gösterdiğim gibi karşıda bu al bayrağın gölgesinde ve bakanlığımıza bağlı 81 il müdürü olarak aynı hedef için çabalıyoruz. Onları da tebrik ediyorum. Tüm 81 bizim hariç 80 ilimizdeki sonuçlanan ne olursa olsun bütün çocuklarımızı tebrik ediyorum. Bizim amacımız Türkiye'de eğitim gören 13 milyon çocuğumuzun tamamının eğitim noktasında milli manevi değerlerine bağlı başarılı öğrenciler olması. O yüzden inşallah geçen sene başlayan 1, 5 ve 9. sınıflarda bu sene onlar 6. sınıf, 10. sınıf oldular, 11. sınıf olacaklar. Bu model tüm sınıf seviyesine inecek ve hem başarılı hem örfünü, ananesine, milli değerlerine bağlı sahip olan çocukların yetişmesini de sağlamış olacağız.